Evet, Londra'dan canlı yayınımız başlıyor. Wembley Stadından herkese merhabalar diyoruz. Ben Hasan Mustan ve tabii ki değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner.
Merhaba Hasan. Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Kleber. Oyun alanını terk ediyor top. Taç kullanılacak. Orta geldi kale sahasına. Bu arada evet, yardımcının bayrağı havada, offside. Beraberlik devam ederken güzel bir atakla geldiler ancak savunma çizgi halinde. Alvaro Pereira atağı diğer kanada taşıdı bu uzun vuruşla. Uzun topu çok klas kontrol etti. João Moutinho topla ilerliyor. Etrafına bakıyor. Orta pozisyonu. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Topu aldı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Evet, faulü verdi hakem.
Gol olursa maçın rengi değişir.
Kafa! Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış.
Ceza sahasında pozisyona çok iyi girdi ama topu ağlara gönderemedi. Tabii böyle bir oyuncudan beklentiler bu yönde değil.
Ortası içeriye doğru. Şimdi Hulk. Atak devam ediyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Aldı topu. Aldı topu. Şık paslar. Topu aldı. İlk yarıda on beş dakika geçti. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Defoe. João Moutinho.
Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. Hakemin cebinde akrep var sanki. Kartına başvurmak yerine lafla geçirdi pozisyonu. Porto frikik kullanacak. Bir orta. Topla ilerliyor. Aldı topu. Topu aldı. Köşe bayrağına doğru süzüldü. Bir orta. Yumrukladı topu kaleci son anda ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Aradan bir pas düşüncesi. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Yine sahada kalmadı top. Taç. Aldı topu. Ortası ceza sahasına. Uzaklaştırıldı. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Ceza sahasını ortaladı. Orta mı yapacak? Hayır, şut. Denedi ama olmadı.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
Ortası ceza sahasına. Hakem serbest vuruşa hükmediyor pozisyon sonrasında. Pas geçmedi. İlk yarıda otuz dakika geride kaldı. Fernando. Defo. Şut pozisyonu. Gol! Hayır, üst direkten döndü. O şut gelsin, bu direği bulsun. İnanılır gibi değil. Boşluk arıyor. Topu aldı. Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. Varela. Destek bekledi.
Hulk aldı topu. Maçta beraberlik devam ediyor değerli izleyiciler ve evet beş dakika sonra mücadelenin ilk yarısı sonlanacak. Pas için boşluk arıyor. Attı şutu. Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı. Etkili bir pas. Attı şutu. Ataktan sonuç gelmedi. Orta. Harika pası çok güzel karşıladı.
Kornerden iyi bir orta gol getirir.
Şimdi ortaladı. Tek başına gidiyor. Kaleye bakıyor. Helton müthiş kurtardı. Bir şans daha harcadılar.
Aslında gol pozisyonu üretmekte bir sıkıntıları yok ama bu kadar da kolay harcamamaları lazım.
Ortası ceza sahasına. Hakemin düdüğüyle ilk kırk beş dakika sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. sıfır sıfır bitti ilk kırk beş dakika. Evet, ikinci devre başladı. İki takıma da başarılar. Fakat kaybetti topu. Defo. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı. Maicon. Taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. Şimdi bir orta şansı.
Pası aldı. Topu aldı. İleri oynadı. Ve Hulk. Şimdi João Moutinho. Topu aldı. Kale sahasına kesti ortayı. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. João Moutinho. Araya girdi, kesti pası. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Varela. Taç atışı yapılacak. İki takımda da değişiklik yapılacak. Top sahayı terk ediyor. Taç. Evet, bir kere daha yedek kulübesinden bir oyuncu çağırdı teknik direktör ve bir değişiklik daha yapılacak. Aldı topu. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Defoe. João Moutinho. João Moutinho. Kanada doğru orta, pas karışımı bir vuruş. Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde. Ortası içeriye doğru. Orta etkili değil. Pas Moutinho'ya doğru. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Hulk. Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Dikine uzun bir top. Aldı topu. Top dışarıda, taç. Aldı topu. Çok sert bir müdahale ve frikik. Kart çıkacak. Evet, sarı çıktı.
Evet, taç kullanılacak. Kime atsam diye bakıyor. Defans başarılı, uzaklaştırdılar.
Şu pozisyon galibiyet için belki de son şanstı. Ancak hala son vuruşlarda sorun var.
Orta! Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Bir kez daha yaptı ortayı. João Moutinho. Iturbe. Çok uzun bir top diğer kanada. Aldı topu. Etkili orta tehlike yaratır. Şimdi yaptı ortayı kale önüne. James Rodriguez. Destek bekledi ama yardımına gelen yok. Taç kullanılacak. Top yine dışarıda. Taç. Ortaladı. Tehlikeli alandan çıkarttılar topu. Maicon. Tek başına kaldı, yardım eden yok. Ve João Moutinho. Müthiş bir pas. Nefis hareket, şut ve gol! En sonunda gol perdesi açıldı. Mücadelede futbol adına her şey vardı ama gol yoktu. Gol mücadelenin çileği oldu diyebiliriz. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
İşte düdük geldi ve doksan dakika sona erdi değerli izleyiciler. Maçın normal süresi bitti. Uzatmalarda gol geldi. Çok enteresan bir mücadele.